Rivayetlere göre yılan ilk yaratıldığında dört ayaklı idi. Uzun boyunlu develer gibi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı en güzel hayvanlardan biriydi. Şeytan cennete girmek için onunla anlaştı ve onun içine girerek cennete girdi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile muhatap oldu ve onlara yasak ağaçtan yedirdi ve malum zelleye sebep oldu. Daha sonra yılan lanetlendi, ayakları kesildi, yüzüstü sürünmek zorunda kaldı, insanların düşmanı oldu ve ona hitaben sen kime rastlasan onu zehirlemek için ökçesinden yakalarsın. وَسَيَشْتَخُ رَأْسَكِ مَنْ لَقِيَكِ بِالْحَجَرِ. Sana her rastlayan da senin başını taşla ezecek hitabına muhatap oldu.